Şantaj yapıyorsunuz. Eğer benim kim olduğumu da bu kadar detaylı biliyorsanız başınız belada.
Sen mi benim başımı belaya sokacaksın? Kazaskeroğlu. Deden Cumhuriyet'in ilk yargıçlarından. Baban özel sektörde, amcan üniversitede iki ünlü hukukçu. Hukuk okumak için babanla pazarlık yaptın. Okulu bitirme garantisiyle tek bir hukuk kitabı okumayacağını, ancak hukuk bilgisini paraya çevireceğini taahhüt ettin. Ve baban sana hukukun bütün boşluklarını öğretti. Peki sana satın aldıklarının isimlerini sayayım mı? Bunlardan biri senin onları satın aldığını bildiğimi bilirse akıbetin ne olur?
Bizden ne istiyorsunuz?
Sizinle işbirliği yapacağız demiştim. Şimdi holdingin halka açık hisselerini el altından kim satın alıyor? Bana onu anlatın.